Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Umarım numarayı beğenmişsinizdir. Numaranın yapılışı biraz karışık gibi görünse de başına geçtiniz mi hepsini yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle bu numarayı yapabilmeniz için bir tane cüzdana ihtiyacınız var. Ardından benim Trendyol'dan aldığım malzeme var. Hatta çıkarıp bakalım hep birlikte. Görmüş olduğunuz gibi kadife. Burası yapışkanlı. Gayet de güzel. Şu şekilde aldım. Bunu cüzdanımın arkasına kaplayacağım. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, cüzdanımın boyu kadar kestim. Biraz kenarlarından boşluk bıraktım. Bir kalem boşluğu kadar. Zaten bunun sadece arkasında kaplama olacağı için şu şekilde ayarlayıp kesebilirsiniz siz de. Ben şimdi bunu makasla keseceğim.
Evet arkadaşlar, şu şekilde kestim. Bunu şimdi güzelce şu şekilde kıvırarak eşit bir şekilde kaplama yapacağım. Gayet de güzel görünüyor şu şekilde. Evet arkadaşlar. Hemen yapalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu şekilde dışını kapladım. Şimdi kenarlarını kıvırıp yok edeceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi cüzdanın buraları gayet güzel oldu. Bakın açınca da belli olmuyor. Buraları böyle fazla bırakmıştım. Kıvırım yapıştırırım diye ama atıyor. Bakın şurayı bilerek bıraktım. Nasıl yapıştırdığımı görün diye. Arkadaşlar 502 yapıştırıcıdan alıyorsunuz. Bakın şimdi. Yani gerçekten çok güçlü bir yapıştırıcı. Biraz üfleyince görmüş olduğunuz gibi yavaş yavaş kuruyana kadar bastırıyorsunuz. Şu şekilde kuruyor. Kurusun, tekrar göstereceğim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi gayet iyi yapıştı ve güzel oldu. İsteyince her şey oluyor arkadaşlar. Şu anda cüzdanımız hazır. Evet arkadaşlar. Şimdi parayla yapmamız gereken bir işlem var burada. O da şöyle, ben sahte para almıştım. Zaten geçersizdir diye yazıyor. Bundan iki tane alıyorsunuz. Şu şekilde.
Bunların kesim yöntemleri var. Şimdi ben onları ayarlayayım hemen. Evet, bir tane parayı görmüş olduğunuz gibi şu şekilde, şu şekilde, şu şekilde hazır konuma getirin. Getirdikten sonra ben bunu şu şekilde kesmiştim. Kesme sebebim, birinci sebep bu. Şu şekilde aynı olacak. Şunu çıkartıyoruz. Bu hazırda dursun arkadaşlar. Şimdi burada yapmamız gereken işlem var. Şu şekilde keseceğim ben. Hemen keseyim. Evet arkadaşlar. Şu şekilde keserek üzerine de şu şekilde bakın. Bunu şuraya yapıştıracağız. Hemen yapıştırayım. Evet arkadaşlar. Şimdi parayı şu şekilde alıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi çift taraflı bantlar yapıştırdım. Hemen açayım. Evet. Şu şekilde yapıştırın. Evet.
Şimdi arkadaşlar buraya bir tane mıknatıs yapıştıracağız. Şu şekilde. Çok aşağı inmeyin. Ortaları tam iyi şu şekilde. Şu şekilde. Yapıştıralım hemen. Şu şekilde. Yapıştırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi buraya almış olduğumuz kadifeyi şu şekilde yapıştıracağız. Şu şekilde ölçüsünü alıp keseceğim. Evet arkadaşlar, şu şekilde yapıştıracağım. Sadece şu kısmına. Hemen yapıştıralım. Şöyle de yapabilirsiniz. Yani buraya koyup önce yapıştırıp sonra kenarlarını kesebilirsiniz. Şu şekilde zaten yapışkanlı koyuyoruz. Şurada mıknatıs var zaten. Bak.
Şimdi kenarlarını keseceğiz arkadaşlar. Hemen keseyim ben. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu şekilde kesiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi cüzdanımızı şu şekilde açıyoruz. İster buraya koyabilirsiniz, ister buraya koyabilirsiniz, İsterseniz de buraya. Ben buraya koyacağım. İçinden çıkan reklam kartları var. Buna bir tane mıknatıs yapıştıracağım. Herhangi bir yerine. Ardından içine şu şekilde koyacağım. Paramın üzerine yapışması için şu şekilde mıknatıs yapıştıracak. Hemen yapayım. Evet arkadaşlar, şu şekilde yapıştırdım. Kartımı şu şekilde koyuyorum. Gücü yetmiyor. Ben onu şimdi ayarlayacağım. Şu şekilde yapışacak. Evet arkadaşlar, paramız şu şekilde. Cüzdanımız şu şekilde. Şu şekilde karşıya gösterip Paramız bu şekilde yapışıyor. Evet arkadaşlar. Herkese merhabalar tekrardan. Şimdi numaranın nasıl yapıldığını detaylı şekilde anlatacağım. Gördüğünüz gibi bir tane cüzdanımız var. Üzerini kapladık güzelce. Şu şekilde bir tane mıknatıs koyarak şu şekilde yerleştiriyorum. Hiçbir şekilde belli olmuyor. Mıknatısımız burada. Yapmış olduğumuz parayı şurada bozuk paralar var. Evet. Yapmış olduğumuz kağıt paranın arkasına parayı şu şekilde koyarak tutuş şekli bu şekilde. Bakın hiçbir şekilde görünmüyor. Bunu atarken hafif bakın şu şekilde bakın burada şöyle çıkartmayın, şu şekilde çıkartın. Parayı şu şekilde koyun. Şu şekilde tutun. Bak şu şekilde gösterip şunu şuraya güzelce alıştırmanız lazım önce. Şu şekilde havadan da atabilirsiniz. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi.
Numaranın yapılışı bu şekilde. Daha farklı şeyler de yapabilirsiniz. Ne gibi? Hayal gücünüze kalmış bir şey. Artık düşünün, bakın nasıl şeyler yapabileceksiniz. O şekilde bunu mesela gerçek parayı şöyle yapabilirsiniz. Bunu seyirciye verirsiniz. Bu elinizde olur. Şu şekilde. İşte buradan çıkarıp verdiniz. Kontrol etti. Tekrardan kıvırdınız. Koydunuz. Tekrardan şu şekilde aldınız. Kapatırken parayı almış gibi yapıp gerçek para içinde hileli kart, hileli para ve bende oluyor. Şu şekilde aldığımızda tabi bunun arkasında paraların olması lazım. Onu söylemeyi unuttum. Aldık. Şu şekilde alıp numarayı gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi benim elim alışık olmadığı için olmuyor, yapamıyorum. Ama tekrar yapa yapa, deneme yapa yapa kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu numaranın yapılışı bu şekilde. Çok kolay, güzel. Bunları nereden aldığımı linkini koyacağım. Siz oradan temin edebilirsiniz. Herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kolay gelsin.